Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl canlı modda eşyalarını onu göstereceğim. Bakın her şeyim bomboş. Şimdi buraya girin yazma yerine buraya flash give yazın. Give. Sonra gel buradan boşluk bırak, bunu yap. Sonra buradan boşluk bırakacaksınız ve buraya bunlar çıkıyor, tamam mı? Buradan bir tane yazacaksın. Şimdi sizin için bir tane elma yapalım bakın. Şimdi büyüttüm lan, dur. Heh. Apple dur. P L yazın. Daha sonra ve buraya bakın ne geliyor. Bakın elinize, bakın Steve öğresine elma bir verildi yazıyor şurada, bakın. Bakın şurada yazıyordu da yeni. Şimdi size elmas alacağım. Şimdi flash give yine yazalım. Give. Gel bakalım. P. Sonra buradan diamond alacağım sizin için. Da ya mom yazdıktan sonra arkadaşlar blok mu alsam size? Diamond block. Tamam, sana diamond block mu alsam? Tamam, diamond block alak size şimdi. Diamond block. Bastıktan sonra bakın Steve öğrencisiler elmas boluğu ve bir verildi. Arkadaşlar ben telefonda fazla göremiyorum diye yanlış okudum. Evet arkadaşlar, böyle sizin için bir tane de ne yapalım? Bir tane de bir şey yapalım ve videoyu burada sonlandıralım. Nerede? Give. Gel. Ve burada size bir tane buradan yapalım. Size buradan elmas. O, elmas. Yo, altın elma yani. Karıştırıyorum, hiç oynamıyorum ya, o yüzden arkadaşlar. Şunu yapacağım. Altın elma. Ne yapalım?
Yağmur yağdı, boş verin. Şimdi Apple bir tane daha E yaptıktan sonra N C N C Hunt yazın. Hunt. Hunt. Sonra et yazın. Et. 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 Sonra buraya bastıktan sonra bakın büyülü elma geliyor. Altın elma yani bakın. Büyülü elma. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.